Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu sokağımız var ya, burada mağazalar falan var. İşte burayı düzenleyeceğiz bir tane videomuz için. O videoyu mu ilk önce atarım yoksa bu videoyu mu atarım veya bu videoyu atar mıyım hiçbir fikrim yok ama bugün sizlerle birlikte gecenin 12'sinde mi? Dur bakayım. Gecenin 12'sinde tam olarak 12.06 geçiyor. Sizlerle birlikte mağaza yapacağız şimdi. Neden? Çünkü işimiz yok. Neyse hadi başlayalım. İlk olarak kıyafet mağazası olacak bu arada. Şurada bakın elemanlarımız duruyor. Bunlar hani biraz çok üzücü ya. Bunları sırf kıyafet için kullandım. Ve çok güzel kıyafetler aldım. Karakterimi sorgulamıyoruz. O düzelecek, merak etmeyin. Saçlar biraz ürkütücü. Şimdi şu kıyafetler şimdilik burada dursun. Hatta karakterime vereyim. Ben şimdi bunları yanlışlıkla silerim falan. Biliyorsunuz öyle bir potansiyelim var. Neyse. Hangisi giyim yeri olsa bir bakayım. Burası olsun, tamam. Çok çabuk ikna oldum. Hani böyle mükemmel bir şey yapmaya gerek yok ama bir şey yapmaya gerek var. Şimdi arkadaşlar oyuna o kadar fazla şey gelmiş ki ve hepsi o kadar güzel ki. Hani şunlara bakar mısınız? Şimdi ilk olarak ben eşyaların yerini unuttum. Şimdi şu duvar kağıdı, bunları ben en sona bırakıyorum çünkü çok sıkıntılı ya. Ben genelde ne yapıyorum biliyor musunuz? Her yerin böyle duvarını beyaza boyuyorum. Böyle bitiyor. Bitti işte. Al sana mağaza. Bu kadar. Şimdi şunu koyalım şöyle bir. Çünkü bu kıyafet mağazası. Şunu koyalım. Ondan sonra neyi koyalım biliyor musunuz? Ben bilmiyorum şahsen. Şimdi ben bir saat boyunca böyle bir şeyler seçeceğim bu videoda ya. Ben niye bu kısma bakıyorum ki? Daldım gittim arkadaşlar. Oy tamam arkadaşlar. Bulduk. Şimdi Sanfiniz hemen bir şeyler yapıyor. Şimdi şuraya bir kasa koyalım ilk önce de. Ben şunları bir alayım, sonra bulmakla uğraşmayalım. Bundan bir tane daha koyalım. Şu hediye paketleme yeri, bu çok büyükmüş, gerek yok. Kamera koyalım. Videomuz gerçekçi olsun yani. Buralara falan kamera koyalım. Tamamdır. Bunu alalım. Kasa. Şunu alalım. Tamamdır, oldu bence. Şimdi böyle geldik. Yani şu raflar çok güzel falan ama hani uyumlu olacağını düşünmüyorum kıyafet mağazasıyla. O yüzden buraya geldik. Yine buraya geldik. Şimdi şundan koyalım.
Bir tane yer koyalım öyle, orada da şapkalar olsun. Şapkalar burada olsun. Ama bu da şapka için pek olmadı sanki ya. Şapkalar, şapkalar, şapka için, şapka, şapkalar. Şuraya da şöyle olmadı. Şuraya da şöyle bir şey yaptık mı? Ay, çok çok iğrenç oldu ya. İleride mimar falan olursam ne kadar komik olur değil mi? Şu mağazanın şu anki tasarımına bakar mısınız? Süper değil mi? Eğer evinizde döşenecek yer falan varsa beni çağırabilirsiniz. Eviniz için plan yaparım. Böyle evinizi bembeyaz bulursanız ama şaşırmayın. Şimdi burada güzel şeyler olabilir. Ben demiştim güzel şeyler olabilir diye. Of, bu çok iyi. Ben bunu koymazsam olmaz. Bu şurada durabilir mi? Çok güzelmiş. Böyle bir şey var da buna ne konuluyor ben anlayamadım. Şunu koyalım. Bunu koyalım. Aynen, bir sen akıllısın. O zaman burası böyle estetik bir mağaza olsun. <laughs> Böyle uyduruyorum her şeyi ama bunu da şöyle koyalım. Bence çok güzel oldu. Her yer pembe oldu arkadaşlar. Ama böyle de uyumlu olmuyor. Pembeden devam. Bence biz şunu şuraya koyalım. Ve şu pembe olmasın. Çok pembe oldu, sinirlerimi bozdu. Neyse, duvar süslemesini sonra da yapabiliriz. Aynen, dükkana bir de şöyle bir halı koyalım. Yok daha neler yani. Şimdi şunları falan ben bir düzenleyeyim de hani gözümüz kanamasın. Arkadaşlar sanırım en güzeli bu yani. Şimdi duvar kağıdına bakıyorum. Aynen. Süper oldu. Gerçekten çok kötü oluyor ya. Hiç beğenmedim. Hani gerçekten hiç yok arkadaşlar bunlar. Ben de hani böyle bak söyleyemiyorum bile, ne olduğunu bile <laughs> bilmiyorum. Dekorasyon falan sıfır. Hiç güzel değil. Hiç güzel şeyler yapamam. Çok çirkin oluyorlar. Evlerim de öyle falan. Hani bir şekilde geçiniyoruz. Ama şu an olmuyor yani arkadaşlar. Böyle olsun diyeceğim. Böyle mi olsa ya? Yok. Burası da mor olsun. Ne alakaysa. Böyle ol. Tamam, burası da böyle olsun. Tamam, çok kasmaya gerek yok. Şu yerleri de güzel yapalım. Aslında benim çok umurumda değil. Ben yapar geçerim ama hani videoda sizin göz zevkinizi bozmamak için böyle bir şeylere özenmeye, hani elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Artık olduğu kadar. Umarım beğeniyorsunuzdur.
Şöyle mi yapsam, ne yapsam? En sonunda böyle bir şey yapacağım. Ben şöyle ufaktan bir kıyafetleri yerleştirmeyi deneyeceğim de şu tablo pek pek olmadı sanki ya. Bu da çok kötü yani, ne alaka? Yerde neden tablo olur diyeceğim de. Olur işte arkadaşlar. Bizim mağazamızda olur. Bu kadar basit. Buldum. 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 Budur işte. İşte budur ya. Şuraya da Sünger Bob ve arkadaşlarını koyarsak tamamdır.
Oldu yani dükkan. Daha ne istiyorsunuz ki anlamadım.
Ya yer deseni hiç olmadı yani. Niye parlıyor ki? Hani sen neden parlıyorsun şu an? Bu oldu gibi sanki ya. Olmadı ya. Olmuyor arkadaşlar, yok. Hani böyle bıraktım, tamam. Oldu. Olduğu kadar artık. Şimdi şöyle <laughs> ben burayı iyice salona çevirdim biliyor musunuz? Şunu şöyle koyalım. Bir de bir tane televizyon koyduk mu hop. Tamamdır. Oldu. Işıklandırma koyalım, evet. Bak ışıklandırmayla burayı çok güzel yapabiliriz.
2,000 years later.
Yapamayacağız herhalde çünkü bir şey bulamadım.
İşte bu. Bu, işte bu.
Ya böyle bir mağaza hayatınızda görmediniz.
Bu ne?
Ben yine her şeyi sarı yaptım bu arada. İstemsizce oluyor bu. Şimdi ben ufaktan bir şu kıyafetleri yerleştireyim. Ondan sonra böyle zaten yavaş yavaş anlaşılır neyi nereye koymam gerektiği. Şimdi şunu kesinlikle şöyle koyuyorum zaten. Hem tabloyla falan da uyumlu oldu. Bak şöyle bir şey yapabilirdik aslında. Şurayı mor yapıp, hani mor kıyafet bayağı var çünkü. İki tane varmış sadece ama neyse tamam. Burayı mor yapabilirdik. Şimdi onu oraya koyduk. Tamam güzel de bunları neye göre yerleştireceğiz işte. Şimdi of çok karışık oldu arkadaşlar ya. Burası Bunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Şimdi bunlar benzer tarzda, o yüzden bunlar burada olsun. Bu pijama şunu alta koyalım. Bu alakasız bir şey. Bunu şöyle alalım. Ondan sonra bunu buraya alalım. Bu da bunlara benzer. Bu da şöyle. Bu da böyle. Hayır durun, olmadı. Yapacağım, halledeceğim ben bunu. Şimdi şunu biraz böyle alalım. Seni şöyle alalım. Şuraya bir tane daha raf koyabiliriz. Yapabiliriz bunu.
Ben kıyafetlerin böyle asılı durmasını istiyorum. Rafta olmasın. Hani videoda net bir şekilde gözüksün. Ben de ne aldığımı falan anlayayım diye. Ama pek mümkün olmayacak gibi. Şu ayçiçeğini şöyle size yine ben aynı yerinize yerleştirmiyorum. <laughs> Ya niye o kadar kararsızım ben? Şunlar da simetrik durabilir mi? Sinirlerimi bozuyorlar. Oldu herhalde. Olmadı. Simetrik durabilir misiniz acaba? Şimdi pijamalarımızı şöyle asalım. Pijama biliyorsunuz ki olmazsa olmaz. Sizi şimdilik şöyle koyuyorum. Umarım kararımdan dönmem.
2,000 years later.
Arkadaşlar fikir değiştiriyorum. Şöyle bir taraf değişikliği söz konusu oldu. Şunu da şöyle alalım. Sen biraz alakasız oldun. Neyse sen aynı yerinde kal. Şu an çok karıştık.
Kalbim daraldı resmen.
Ben halledeceğim arkadaşlar, güvenin. Sunfi'ye güvenin.